Aslan'da son saatlerde Diawara sürprizi. Süper Lig'de transfer döneminin bitimine saatler kala Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Yaz transfer döneminde on futbolcuyla kadrosunu güçlendiren sarı-kırmızılılar orta saha bölgesine takviye yapmak için yoğun mesai harcıyor. Uzun süredir Gedson Fernandes ile görüşen Aslan bu transferden sonuç çıkaramayınca rotasını İtalya'ya çevirdi. İtalyan basınında yer alan habere göre Galatasaray, Roma'nın gözden çıkardığı Amadou Diawara için teklif yaptı. Dünyaca ünlü İtalyan gazeteci Di Marzio'nun haberine göre Galatasaray, Roma'nın elden çıkarmak istediği Amadou Diawara için harekete geçti. iki bin on dokuz yılında Napoli'den Roma'ya transfer olan ve beklediği şansı bulamayan Gineli futbolcu için Galatasaray şartları zorluyor. Galatasaray'ın deneyimli teknik direktörü Fatih Terim ile Roma'nın başarılı hocası Mourinho arasındaki dostluk herkes tarafından bilinirken Portekizli hocanın bu transfere onay verdiği belirtiliyor. Tüm taraflar anlaşsa bile transferin gerçekleşmesine dair büyük bir engel bulunuyor. Gine'nin Fas ile oynayacağı maç için ülkeden giden Diawara, askeri darbenin gerçekleşmesinin ardından ülkede mahsur kaldı. Uçuşların yasaklandığı ülkede Futbol Federasyonu Başkanı oyuncuları çıkarmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.